Bozan Memiş, Anadolu Ajansı. Kupa maçları öncesinde hoca Türkiye Kupası'nda oynamak istiyorum demişti. Şimdi de iki maç geride kaldı. İki maçta 6 puan. Türkiye Kupası maçları özellikle süre almayan oyuncuların oynaması adına kendisi için nasıl geçiyor? Bu durumu pozitif bakabiliyor mu?
So before the Turkish Cup started, you said that you wanted to play this tournament and you played two matches so far and you have got 6 points right now. So how do you see the performance of the players who play in the cup normally? Because normally they don't get a lot of minutes. So do you think that they use this opportunity well?
Yes, I think so. The two matches we played in the cup, the level of difficulty was not high. We play against Kasımpaşa kids, and tonight we played against a team from lower division. But we took it serious in both matches, and the players, they use the time I gave them in a positive way. So I'm happy with them. But I don't think 6 points is enough. I think we need more. So we still have one match, a difficult one, to get points to qualify.
İyi değerlendirdiklerini düşünüyorum. Kupada oynadığımız iki maçta zorluk derecesi yüksek değildi. Kasımpaşa'nın gençlerine karşı oynamıştık. Bugün de alt liglerde yer alan bir takıma karşı, alt ligde yer alan bir takıma karşı oynadık. Ama bizler bu iki maçı da ciddiye aldık. Oyuncular da onlara verdiğim süreyi pozitif bir şekilde kullandılar. Bundan dolayı mutluyum ama 6 puanın yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bence daha fazla puana ihtiyacımız var bir üst tura çıkabilmek için. Ki önümüzde oynayacağımız bir maç daha var. O maçın da puan alıp bir üst tura çıkabilmek için bizim için zorlu bir maç olacağını düşünüyorum.
Devrim Bey.
İyi akşamlar. Devrim Zengi, Beyaz TV. Takımın üstünde bir şanssızlık olduğunu düşünüyor mu hoca? Arka arkaya gelen sakatlıklar, direkten dönen toplar iki maçta da. Ve Avrupa kadrosuyla ilgili son düşüncesi, kararını illaki vermiştir. Özellikle Talisca'yı çok merak ediyoruz ve Mimovic olacak mı Avrupa kadrosunda? Teşekkürler.
So he asked two questions. First one is that do you think there is bad luck on the team because of the injuries and a lot of times the ball hit the bar in the last two matches? And the second question is that I'm sure you must have decided the list for Europe, but if you can tell us, because we are curious if Talisca and Mimovic will be in the list or not.
Unlucky.
I prefer to hit the post than not to create chances, because hitting the post means we are close to score, and normally sooner or later you end it by scoring. The second question was
European list, if Yes.
European list? European list, we have to wait for the injuries diagnosis. We had today 3 injuries. Of course, I'm sorry. <coughs> Djiku and Yusuf, they are both in the list already, and they are not going to leave the list. Diego, I have to see the dimension of his injury, because if it is a long-term injury, he will not be in the list. So we have to wait and see. In this moment, I don't know. Was another question?
No, just two.
Sorry?
Mimovic.
Mimovic, I think he will not be in any list, because as you know, in the Turkish league, we can only have 14 foreign players, and with him it's 15. So I don't think he's in any list.
Topların direğe çarpmasını tercih ederim hiç pozisyon üretememektense. Çünkü bu şu anlama gelir. Er veya geç golü bulacaksınız anlamına gelir. Avrupa listesiyle ilgili şu anda sakatlıklarla ilgili teşhisleri beklememiz gerekiyor. Bugün 3 tane sakatlık yaşadık. Tabii ki bildiğiniz gibi Djiku ve Yusuf zaten Avrupa listesinde varlar ama Diego'nun sakatlığının boyutunu görmem gerekiyor. Eğer uzun bir sakatlık yaşayacaksa kendisi listede olmayacaktır. Bekleyip görmemiz gerekiyor. Şu anda durumu bilmiyorum. Mimovic'in herhangi bir listede olacağını düşünmüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye Ligi'nde sadece 14 yabancı yazdırabiliyoruz ve şu anda onunla birlikte 15 kişiyiz. Dolayısıyla herhangi bir listede olacağını düşünmüyorum. Because there are some news that he will go on loan.
That I don't know, that I don't comment. The only thing that is obvious is that we have 15 foreign players. We can only have 14. In every match, we can only have 12, but that is manageable. But the rule that we cannot overcome is that we can only have 14. As you know, in the past days, the situation was complex. It was not easy for the club to manage it, also because many things were outside control. For example, the situation with Maximin going to Napoli is a situation that involved three clubs, not two clubs. Involves the mother club in Saudi and then Fenerbahçe and then Napoli. So it was complex. And then we ended with 15 players in the list, a foreign, with one decision to make, and the obvious decision, and also because we can only have three changes in UEFA list, is the obvious situation.
O konuyla ilgili bilgim yok, o konuyla ilgili yorum yapmıyorum ama içinde bulunduğumuz durum bu. Şu anda 15 yabancımız var ve kadroya sadece 14 yabancı oyuncu yazabiliyoruz. Her maç kadrosuna da 12 yabancı oyuncu yazabiliyoruz ama bu bizler için yönetilebilir bir durum. Ama genel olarak kuralın üstesinden gelemeyiz. 14 yabancı kuralın üstesinden gelemeyiz ki geçtiğimiz günlerde de kulüp için biraz karmaşık durumlar vardı. Kulübün yönetmesi kolay olmayan durumlar vardı. Kulübün kontrolü dışında olan şeylerdi bunlar. Mesela Maximin'in Napoli'ye transfer konusu bu üç kulübü ilgilendiriyordu, iki değil. Suudi Arabistan'daki onun bonservisine sahip olan kulüp Fenerbahçe ve Napoli, yani üç kulübü içeren bir süreçti bu. Çok karmaşık bir süreçti ve günün sonunda elimizde 15 yabancı oldu ve bir karar vermemiz gerekiyor. Karar vermemiz gerekiyor ki çok bariz bir karar. Aynı zamanda UEFA listesinde de 3 değişiklik yapabiliyoruz. Bu da bizler için çok bariz bir durum.
Beril Hanım.
Last one?
Three.
Three more?
It was a second.
What's the second?
Please.
Beril Böke, Play Spor. Fenerbahçe her hafta tahmin edilemez bir 11 ile sahaya çıkıyor. Bunun tek sebebi sık yaşanan sakatlıklar mı? Birlikte oynama alışkanlığı olan bir 11 izleyecek miyiz önümüzdeki dönemlerde?
So in every week Fenerbahçe starting 11 is unpredictable. Is it because of the injuries or are we going to see a regular starting 11 which is consisting players which are used to each other?
If the starting 11 is consistently the same, you are going always to ask me about the players that are not playing. And I think that is a situation where I show lack of trust in my squad. And I think one of the qualities that a coach must have is to show trust and confidence in the squad. If you play always with the same players, you divide the group. These are the ones, the choices, and these are the ones that are only there for training and for emergency. We are a strong group. I trust everybody. The fact that we are in three competitions and playing many matches, obviously, is going to demand a natural rotation. For example, today we manage the situation playing Soyuncu, Djiku. They didn't play the last match. Cengiz had his opportunity, Isma, Merto, I think is normal. And then, of course, for next match, we have 4 or 5 players that are fresh. I call it fresh legs, fresh energy. So in the next match, we can have Fred, Szymanski, Dzeko. We have 3 or 4 players fresh. You know, the dynamics of the team, the knowledge of how we play, how we build, how we defend, how we press. These are things that everybody has to know. So yes, we are going to make changes.
Eğer hep aynı ilk 11 ile oynarsam o zaman da sizler bana şunu oynamayan oyuncuları soracaksınız. Dolayısıyla ben böyle bir durum olması durumunda durumu şöyle görüyorum. Sanki kadroya, elimdeki oyunculara güvenmiyor gibi olurum eğer hep aynı 11 ile oynarsam. <clears throat> Ama kaliteli hoca olmanın özelliklerinden bir tanesi de kadronuza inanmak, kadronuza güvenmektir.
Eğer her maçta aynı 11 ile oynarsam o zaman takımı aslında ikiye bölmüş gibi oluyorum. Bunlar benim seçtiğim oyuncular. Diğerleri de sadece antrenman ve acil durumlar için gibi bir durum olur. Ama bizler güçlü bir takımız ve ben kadroda yer alan herkese güveniyorum. Ki zaten 3 turnuvada oynuyoruz. Çok fazla maç oynuyoruz. Bu da doğal olarak rotasyon yapma ihtiyacı doğuruyor. Bugün mesela durumu şu şekilde yönettik. Çağlar ve Djiku son maçta oynamamışlardı. Bugün oynadılar. Cengiz bugün bir fırsat geldi, fırsat yakaladı. Aynı şekilde İsmail ve Mert de, ki bunun normal olduğunu düşünüyorum. Bu sayede bir sonraki maça 4 veya 5 tane taze oyuncu diyebileceğimiz oyuncuları sürebiliyoruz sahaya. Ben buna taze ayaklar veya taze enerji diyorum. Bir sonraki maçta Fred'i, Seba'yı, Dzeko'yu, 3-4 tane böyle taze oyuncuyu oynatabileceğiz. Ki zaten aslında takım içerisinde yer alan her oyuncunun bizim dinamiklerimizi, nasıl oynadığımızı, nasıl baskı yapmak istediğimizi, nasıl oyun kurduğumuzu bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla maçlarda bu tarz değişiklikleri yapacağız.
Last one.
Last two.
Onur Çubukçu, beIN Sports, galibiyetten dolayı tebrikler. Mert Müldür ve Livakovic Anderlecht serisine yetişebilecek durumda olurlar mı? Teşekkürler.
So congratulations for the victory. Do you think that Mert Müldür and Livakovic will be match fit till the Anderlecht games?
First game? No. Don't think so.
İlk maça yetişmeyeceklerdir sanmıyorum.
İrfan Bey, son soru. Last one.
Hocam, önce tebrikler galibiyet için. Aslında baktığım zaman son maçlarda ilk yarıda zorlanan ama ikinci yarıda rakibi açan bir Fenerbahçe var. Hem lig maçında bugün de aslında biraz zorlandığını gördük ilk yarıda. Ama ikinci yarıda daha fazla gol atan bir Fenerbahçe var. Bunun nedenini sorabilirim.
So, coach, when we look at the last matches that you played, in the first halves of the matches, the team had some difficulties, both in league matches and also today. But in the second half, the team managed to kill the game. What is the reason, in your opinion, having difficulties in first halves?
Opponents organized, fresh, compact, all of them experts in stopping the game, in delaying the game, in slowing down, in reducing the effective time. Then in the second half, Fenerbahçe has a good coach that at half time he managed to improve. And we are physically very strong.
The team is fit, the team is intense, the team managed to increase the tempo of the game. I think it's a little bit about that. But fundamentally, I think also opponents running a lot without the ball, defending a lot, not managing the game by having possession and being permanently in efforts to defend, in efforts to recover positions. Naturally, in the second half, there is always a decrease in energy, a decrease even in concentration, because fatigue affects not just your body, but also your brain. So we managed to find more spaces. And offensively, we have lots of solutions. We have always on the bench players that can give us different things. For example, today, the three attacking players that started the game, Cenk, Under, and Talisca. I was thinking in the second half, minute 60, something like that, to go with Szymanski, Nesyri, and Uz. And that is a huge change in the characteristics of the players, is to go from technically high, low tempo to people of high tempo and high intensity. I didn't manage to do all the three changes that I wanted to do, but the two that I made was enough to change the speed of the game, and then the goals were coming.
Rakipler ilk yarıda çok organize oluyorlar, çok taze oluyorlar, çok kompakt oynuyorlar. Aynı zamanda rakiplerin hepsi oyunu durdurma, süre geçirme, oyunu yavaşlatma ve vakit öldürme konusunda hepsi çok eksper, çok uzman. Ama ikinci yarılarda neden Fenerbahçe daha iyi oluyor? Çünkü Fenerbahçe'nin iyi bir hocası var ve devre arasında takımı daha iyiye, daha yukarıya çıkarmayı başarabiliyor. Aynı zamanda fiziksel olarak çok güçlüyüz. Takım çok fit ve çok şiddetli bir oyun sergileyebiliyor. Maçın temposunu arttırabiliyoruz. Bence bununla ilgisi olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ama temel olarak şunu söyleyebilirim. Rakipler çok fazla koşuyorlar, topsuz çok fazla savunma yapıyorlar. Dolayısıyla Maç içerisinde topa sahip olup öyle bir oyun oynamayı tercih etmiyorlar. Böyle olduğu zaman da savunma yaparken ve sürekli pozisyon alırken çok fazla efor sarf ediyorlar ve bunun sonucunda da ikinci yarıda hem enerjileri hem de konsantrasyonları düşüyor. Çünkü yorgunluk sadece vücudunuzu etkilemez, aynı zamanda beyninizi de etkiler. Dolayısıyla bunlar bir araya geldiği zaman ikinci yarılarda daha fazla boşluk yakalama imkanı yakalıyoruz. Aynı zamanda ofansif olarak kulübede de elimde çok fazla çözüm var. Bana farklı şeyler verebilecek, farklı özelliklere sahip. Bugün mesela ön bölgedeki 3 ofansif oyuncumuza baktığınız zaman Cenk Tosun, Cengiz Ünder ve Talisca oynadılar. Aslında ikinci yarıda dakika 60 gibi bu 3 oyuncuyu Sebastian, Nesyri ve Oğuz'la değiştirmeyi düşünüyordum ki özellik olarak baktığınızda çok büyük bir değişiklik oluyor bu. Çünkü ilk yarıda oynayan ön bölgedeki üçlü teknik olarak çok yüksek ama tempo olarak daha düşük oyuncular. Ama ikinci yarıda sokmayı planladığım 3 oyuncu tempo olarak yüksek tempoda oynayan oyunculardı. Ama bu 3 değişikliğin tamamını yapamadım bugün. Sadece 2 tanesini yapabildim. Bu 2 tanesi de oyunun hızını değiştirmemize yetti. Devamında da goller geldi.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Thank you. Thank you.